Annemler mi gitti? Evde tek miyim? Oha, onu nasıl aldın be kızım? Abi kızların göğsü ne kadar büyük ya. Benim niye böyle değil lan? Oha, çüş, kız öldü.
Porno izleyen kız, çizgi film izleyen erkek, pembe dizi izleyen teyzelerimiz, porno izleyen erkek. Bunlar normal şeyler. Hani bayağı normal şeyler. Normal olmayan da bu tarz şeyleri, mesela porno izleyen kızı falan, <gasps> oha kesin verin şeklinde iğrenç bir önyargıyla tanımlamak.
Şimdi size bir örnek vereceğim. Porno izleyen kızı nasıl anlarsın? Ha, deme öyle. Çok ayıp. Ay ben hiç öyle şeyler bilmem. Of tamam yeter, ne kadar salaksın. Duymak istemiyorum sizin aptal aptal cümlelerinizi. Porno ne? Ama içinde pornocu geçen bir espri geçsin. İlk o güler. Aa.
Aşkım, bu tuhaf sesler neden geliyor? Ne yapıyorsun sen içeride ya? Oha! Kızım söyleseydin beraber izlerdik ya. Canım benim. Aa, olmadı.
Ee, yani niye şaşırıyoruz? Nerede şaşıracağız? Bayağı ben izlemiyorum da bir arkadaş izlemiş yani. Şaşırılacak bir şey yok yani bence. Arkadaşım da böyle düşünüyor. Şey mi bekliyordunuz böyle dizilerde falan çık? Ay bakmayacağım, <laughs> bakmayacağım hayır. Bu mu? Pembe sıçıyoruz diyelim bundan.
Bir erkeğin mastürbasyon yapmak için ekstra tahrik unsurlarına ihtiyaç duyması normalken bir kadınınki neden anormal olsun ki? Yani evet, belki anormal değil ama erkeklerinki gibi konu başlığına bir konu olmuyor. Tahrik unsurundan ibaret, o kadar. Aa ama yok, kızlar pembe sıçar. Tuvalette sonra parfüm
Bakın bakın bir şey daha anlat. Bir gün kızlı erkekli kafeye gittim. Bayağı kalabalık bir ortamdayız. Garson geldi, siparişleri aldı gitti. Yanımdaki kız gülmeye başladı. Dedim ne oldu, hayırdır bir şey mi oldu? Dedi garson dedi Johnny Sins'e benzemiyor muydu? <laughs>
Ayrıca bence bunun abartılacak, şaşırtacak ya da ayıplanacak bir yan. Yani düşünün, bir aslanın çiftleşme belgeselini izliyorsunuz. Çok entelektüel. Ama sektörde yapılan bir şey görünce aa çok ayıp, ben hiç. Ya saçmalamayın. Yani kızlar da izleyebilir, çok normal. Beylere her şey mübah zaten.